Sevgili dostlarımız, hepiniz hoşlar geldinizlerler. Biz sizler bizler durumu var ya son zamanlarda, ona da takığım. Siz yeterince çoğul değil mi? Sizlerler, bizlerler. Ee, hoş geldiniz siz. Biz de hoş geldik, gördük. Şimdi e, Cenk Onurlu var yine. E, daha önce de yapmıştık Cenk'in e, bir videosunu. Çok naif bir arkadaşımız olduğunu şöyle anladım. Şimdi sizin söylediklerinizi yapmaya çalıştım. Acaba nasıl diye göndermiş. Zaten çok naif ve tatlıydı. Bakalım ne oldu. Haydi gidiyoruz. Hazır mıyız?
Dönülmez yollarımı, kararsız günlerimi, şu garip hikayemi gözyaşlarım anlatır. Dönülmez yollarımı, kararsız günlerimi, şu garip hikayemi gözyaşlarım anlatır. Ömrümün zararını, kaybettiğim yarını, mutluluk yıllarını gözyaşlarım anlatır.
Çok güzel. Bu, var mı böyle bir şarkı biliyor musunuz? Ha. Ay özür diliyorum. Ben rezil oluyorum böylelikle. Çok güzelmiş şarkı. Sayenizde ben de bu şarkıyı tanımış oldum Cenk. Ondan sonra bence gayet güzel gidiyor. Tize çıktığınız yerde buraya tıkışmaktan e, birazcık kurtulmuşsunuz. Biraz daha da kurtulabilirsiniz pozisyonlarla. Size dediğim pozisyonlarla. <clears throat> Dilinizin arkasının üstünü sanki dişlerinize böyle oluyor diliniz. Yunus balığı gibi. Aa, esnerkenki gibi. Tamam, öyle olunca daha da rahat edeceksiniz. Tam o, o kadar açıp o pozisyona gelince. Cenk'ciğim, inanın.
Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştün şimdi? Gözyaşlarım anlatır.
Bilmez miyim ayol?
Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştün şimdi? Gözyaşlarım anlatır.
Cenk'cim keşke kendine bir mikrofon gibi bir şey takaydın ya. Ee, gitar daha baskın.
Gitar daha baskındı sesten. Güzel. Bir de böyle bir daha gönderirseniz Cenk'ciğim cepheden çekiniz. Profilden değil de pozisyonlarınızı tam görelim. Ben bu gözlüğü niye takıyorum sizce? Ama e, bence farklı, güzel, kendinizi daha rahat hissediyorsanız, daha konforlu hissediyorsanız, o alanın içinde daha iyi hissediyorsanız maksat hasıl olmuştur. Ama bu yolun sonu yok. Her dakika öğrenmeye devam ediyoruz ya. O açıdan e, konuşup duruyoruz. E, hem kendime hem e, size. Bravo, tebrikler. Çok da güzel şarkıymış. Ne güzel oldu hatırladığımız. Ha, Şahsenem. Aa, arkadaşımdır da. Evet. Onun şarkısıydı öyle mi? Vay anasını. Doğru hatırlıyorum, şarkıyı biliyorum. Çok da güzel, akorları da çok da güzel şey canlandırmış Cenk. Bek tatlı geldi. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.